Herkese merhabalar. Sun Akademi'den Ayşenur ben. Ve şu an Tayland, Bangkok'tayız. Birlikte bu ülkeyi aynı zamanda adım adım birlikte keşfediyoruz. Size bir hafta boyunca Bangkok'ta nedir, ne değildir, neler yapabilirsiniz, bunlardan genel olarak bahsettim. Ama artık biraz daha farklı şehirleri keşfetme zamanı ve ben de bunun için ayrıca heyecanlıyım. Bu deneyimi birlikte yaşayacağız. Şimdi ben bugün burada genel bir metro istasyonu var. Aslında genel bir tren istasyonu var. Şu anda oradayım. Buradan diğer şehirlere kalkan trenler var. Genel olarak oldukça böyle konforlu bir alan olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bakabilirsiniz. Şu arkadaki bölgeden insanlar gelip tren biletlerini alıyorlar ve işte buradaki konuşan görevliler de aynı zamanda İngilizce konuşabiliyorlar. Orada rahatlıkla kendinizi anlatıp biletinizi alıp başka bir şehre rahatça gidebilirsiniz. Buraya nasıl gelebiliriz Ayşenur derseniz yine aynı şekilde mavi hattı kullanıyoruz ve şehir merkezinden buraya 11. durak buraya geliyorsunuz ve alt katta inmiş oluyorsunuz, üst kata doğru çıkıyorsunuz ve buradan gördüğünüz yerden tren biletlerinizi alıyorsunuz. Ama tren biletleri için kısa mesafelerde olabilir ama uzun mesafelerde her şekilde birkaç gün önceden gelip almanız önemli. Yoksa bilet bulamama ihtimaliniz var. O yüzden mümkünse biletinizi önceden temin etmenizi ayrıca tavsiye ediyorum. Şimdi ben buraya 1,5 saat mesafe uzaklıktaki bir şehre gideceğim. Burası aynı şekilde hem turistik hem de tarihi bir yer. Ve buradan 1,5 saat sürüyor. Şimdi şöyle düşünelim. Türkiye'de bir şehirden başka bir şehire trenle gitmek istediğimiz zaman ortalama fiyatlar ne kadar? Bununla kıyasladığımız zaman buradaki fiyatlara gerçekten inanamayacaksınız. Çünkü bu tren biletini yalnızca 15 baht ücretle aldım. Ve gerçekten çok uygun. Ben şaşırdım. Nasıl yani <laughs> diye görevliye sordum. O da güldü bana. Gerçekten çok şaşırdım. Çünkü ben uzun zamandır Türkiye'de böyle bir fiyata <laughs> ulaşım sağlayabildiğimizi gerçekten hatırlamıyorum. Aslında bu Bangkok ucuz mu diyenler için güzel bir örnek. Çünkü ben şu anda tamamıyla yerel insanlarla birlikte, onların yani nasıl yaşıyorlarsa onlarla birlikte, onların deneyimleriyle şu anda Bangkok'u ve aynı şekilde Tayland'ı keşfediyorum. O yüzden bu sizin için de bence güzel bir örnek olacaktır. O yüzden Tayland genel olarak uygun fiyatlarla her bütçeye özel Eğitimi bulabileceğiniz, seyahati bulabileceğiniz, ulaşımı bulabileceğiniz, konaklama bulabileceğiniz bir ülke olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bence bu da bunun güzel bir örneği oldu. Bunun haricinde bundan sonraki durağım da Tayland'ın kuzeyinde Chiang Mai adında bir bölge var ve burası da tamamıyla daha yerel olan, daha insanların yaşam belki deneyimlerini daha rahat keşfedebileceğimiz daha küçük bir yer.
Attention please. Passengers can remain in the system for 120 minutes. A fee will be charged on passengers exceeding the time allowed as specified by the company.
O yüzden ben burayı da keşfetmek istediğim için yarın da oraya doğru yol alacağım ve trenle 15 saatlik uzaklıkta sanırım ya da 13 saat de olabilir.
Thank you for using our service.
Yani bu tarz, bu civarda bir seyahatim olacak. Ve aynı şekilde Tayland'ı yerelliğinde de görmek istediğim için ve doğasını da keşfetmek istediğim için ben bu alternatifi seçtim. Ama eğer siz seçmek isterseniz otobüsle de gidebilirsiniz ya da aynı şekilde uçakla gidebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin ne istediğinize dair bir durum. O yüzden bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Tayland hem kendini uluslararası insanlara rahatlıkla açmış hem de birçok alternatifte insanların bulabileceği seçenekleri bize sunan ülkelerden birisi. Ve genel olarak yani turistik olarak da tüm bu gezileri düzenleyebilirsiniz. Ama tabii bu durumda biraz daha kalabalık gruplarla gezmeniz gerekecektir ve tabii ki buna göre de bir servis ücreti oluyor. Özellikle Bangkok özelinde bu durum oldukça yaygın. Yani hani turistlere çok alıştıkları için birçok noktada aynı şekilde pazarlık yapmanız, aynı şekilde yine uygun fiyatlara da bulabilirsiniz. Ama zaten onların kendi günlük hayatındaki fiyatlara göre çok yüksek turistlere sundukları fiyatlar. Yani aslında Tayland'ın gerçek fiyatları, yerel insanların kullandıkları fiyatlar bu şekilde diyebilirim. Ve genel olarak bu şekilde Chiang Mai bölgesi için de oldukça heyecanlıyım. Bakalım bizi neler bekliyor. Oradan da aynı şekilde size ayrıntılar hakkında anlatıyor olacağım. Genel olarak dediğim gibi tren istasyonu bu şekilde kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir bölgede ve buradan kalkan trenlerle Tayland'ın birçok bölgesine aynı şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Adalar hariç tabii ki adalar dediğimiz zaman adalarda farklı alternatifleri bulmanız gerekecektir. Buna göre de farklı seçenekler aynı zamanda adalardaki turizm de sizi bekliyor olacaktır. Ama şöyle genel olarak baktığımız zaman böyle bir bölgedeyiz şu anda. Burası Bangkok'un temel istasyonu, temel tren istasyonu olarak geçiyor. Peki siz nasıl buldunuz? Altta yorumlarda buluşalım.
Eğer sen de Tayland'da dil eğitimi almak istiyorsan, aynı şekilde ana dili İngilizce olan öğretmenlerle uluslararası standartlarda eğitim almak istiyorsan ve bunu bu sıcak ülkede, güzel ülkede, turizm ülkesinde gerçekleştirmek istiyorsan ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için aşağıya bırakacağım iletişim adreslerimden bana ayrıca ulaşabilirsin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bana iyi yolculuklar. Aynı zamanda tekrar görüşüyor olacağız. Hoşça kalın.